Gelin bakalım bu güzel mercimek köftemizi nasıl yapmışız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum herkese. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese merhabalar. İstanbul Çiçeği Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mercimek köfte yapacağım. Öncelikle 2 su bardağı mercimeği yıkadım. 5 su bardağı soğuk su ekliyoruz mercimeği. Ağzını kapatalım, pişmeye bırakalım mercimeğimizi. 2 büyük soğan doğradım mercimek köftemize. Yemeklik şeklinde küçük küçük doğradık. Mercimeğimiz kaynamaya devam ediyor. 5 adet yeşil soğan, onu da güzel doğrayalım ince ince. 15 dakika kadar pişirdim mercimeğimi. İnce bulgur, köftelik bulgur töküyor. Az kırmızı mercimeğimizi içine 1,5 su bardağı köftelik bulgur ekledim. Bunları yarım saat kadar dinlendireceğim. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekleyeceğim. Şimdi tuzumuzu ekleyelim. Soğanlar çabuk pembeleşsin. 2 kaşık salça koydum. Domatesle kırmızı biber salçası karışık ve onu beraber koydum. Güzel kavuralım. Kokusu çıkana kadar kavuracağım salçamı. Salçam yeterli kavrulandı. Bir bardak su ekleyeceğim. Evet, bu kadar yeterli. Kapattım.
Bismillah yapalım. Harcımızı dökelim içine. Kimyonumuzu koyalım. Karabiberimizi dökelim. Bu kadar da pul biber döktüm. Onu kamera herhalde çekmemiş. Biraz da zeytinyağı yine ekleyeceğim. Bir adet limon sıktım. Onun suyunu dökeceğim. Güzel yoğuralım. Yeşil soğanlarımızı dökelim. Yarım demet maydanoz. Şimdi güzel top yapalım köftemizi. Güzelce hemen düzleyelim. Çok basit, çok kolay mercimek köftesi. Evet arkadaşlar, mercimek köftem servise hazır. Mükemmel oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma gelenler kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Hepinizden Allah razı olsun. Hoşça kalın.